Herkese merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz modeli sizinle paylaşacağım. Tunus işi yapacağız birlikte. Şöyle ben üç renk yaptım ama size iki model üzerinden iki renk olarak anlatacağım. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hala abone değilseniz eğer ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yandaki zil işaretini aktif hale getirdiğinizde yepyeni videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Benim kullandığım ip koton bir ip olduğu için şöyle üç numara Tunus tığım var. Şöyle modelimi kenara alayım. Beyaz ipimle başlayacağım. Beyaz ve pembe kullanacağım. Şöyle ipimi sabitliyorum. Modelimizin sayı kuralı var. on dördün katları artı bir şeklinde zincirlerimizi çekiyoruz. Siz yapacağınız ürüne göre zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zincir bir modele denk geliyor. on dördün katları artı bir şeklinde zincirimizi çekelim. İlk sıramızı klasik Tunus olarak temel sıramızı yapacağız. Her bir çekmiş olduğumuz zincirin içerisine batarak buradan ilmeklerimizi tığımıza topluyoruz. Tekrardan geri döneceğiz. Daha sonra modelimizi koymaya başlayacağız. Tüm yapmış olduğumuz zincirlerin içerisine batarak ilmeklerimizi toplayalım. Tüm ilmeklerimizi topladıktan sonra tek tek çıkartıyorum. Şöyle son ilmeği böyle tek çıkaranlar da var. Ama ben ikili olarak çıkarıyorum. Çok da bir şey fark etmiyor aslında. Tek tek ilmeklerimi çıkartıyorum sıra başına kadar. Böylece Tunus işi temel sıramı kurmuş oldum. Modelimizi sıra başına geldiğimizde hemen ilk temel sıramızdan sonra modelimizi yapacağız. Sıramızın başına kadar gelelim. Dilerseniz tabii tek renkte yapabilirsiniz. Ben iki renk tercih ettim. Üç renkte de güzel durdu.
Sıranın başına kadar geldim. Sıra başına geldikten sonra ilk ilmeğim zaten tığımda. Buradan bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Üzerine bir, iki, üç ve dört kez doluyorum. Yani toplamda tığımda baktığımızda iki, dört, beş tane ilmeğimiz olacak. Hemen görmüş olduğum ilk ilmekten itibaren sayıyorum. Şunu saymıyoruz. Bu kenar kısmımız, oraya zincirimizi attık. Buradan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci ilmeğe şöyle batmıyorum. Arkaya doğru. Arkaya doğru batıp buradan ilmeğimi aldım. iki iki çıkartıyorum. iki, bir, iki, iki, üç ve dört. Buraya dörtlü bir trabzan yaptık. Şimdi bu sadece ilki için geçerli. Bundan sonrakiler bir, iki, üç, dört ve beş kez doluyorum. Yine aynı noktaya geçirdim. Arkadan çıkartıyorum tığımı, buradan ilmeğimi aldım. Yine iki iki çıkartacağız hep. bir, iki, üç, dört. Yine dörtlü trabzan yaptım. Ama bir tane doladığım ipimi burada bırakıyorum. O yüzden beş kez doluyoruz. beş kere doladım. Aynı yere dörtlü trabzanlardan iki tane yaptık. Toplamda yedi tane yapmış olacağız. Üçüncüyü yapıyorum. dört kere çıkartıyoruz. Hep bir tane doladığımız bir tane trabzanın kendi ilmeği olarak kalacak. Hep beş doluyoruz. Sadece ilkinde yanında doladığımız bir ilmek kalmıyor. Çünkü kenar ilmeğimiz zaten mevcut. beş kez doluyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Yine aynı noktaya batarak dört tane oldu. Bu şekilde yedi tane yapacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane trabzanımı yaptım. yedi tane trabzanı yaptıktan sonra bir kez doluyorum. Alt kısımdan tekrardan sayacağım. Şu değil. Bu sizi şaşırtmasın. Yan taraftan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye yine arka taraftan çıkartarak tığımı, ilmeğimi aldım. Bir tane dolamıştık. Bu ikisini birlikte çıkartıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört kez doluyorum. İlkinde hep dört kez doluyoruz. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye. Yine bu, bu şekilde değil, arkadan. Arkadan tığımı çıkardım. Yine bir, iki, üç ve dört. Doladığımız ilmek ilk yaptığımız trabzanda kalmıyor. Burada da yapmıştık. Bakın kenardan sonra ilk trabzanda doladığımız ilmek kalmıyor, diğerlerinde kalıyor. O yüzden ilk trabzanda dört kez doluyoruz. Diğerlerinde yine beş kez dolayıp aynı yere yine yedi tane dörtlü trabzanlarımızı yapacağız. Yine aynı şekilde yedi tane trabzanı yaptıktan sonra alt kısımdan yine altı tane sayıp yedinciye sık iğnemizi yapacağız. Şimdi buraya iki tane yapmış olduk. beş tane daha yapalım. yedi tane trabzanımı tamamladım. Yine üzerine bir kez doluyorum. altı tane sayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedincisi son ilmeğim oldu. Tabii siz sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacaksınız. Bir tane dolamıştım. Yine üzerine alıp ikisini birlikte çıkardım. Tekrardan her bir gördüğümüz ilmeği bu doladıklarımızda dahil olarak tek tek geri çıkartacağız. İlk önce ikisini birlikte alıyorum. Şöyle tek tek doladıklarımda dahil olmak üzere tekrardan sıra başına kadar geliyorum.
Bu şekilde sıramın başına kadar geleceğim. Sıra başına kadar beyaz ipimle geldim. Şimdi buradan renk değiştireceğim. Şöyle ipimi sabitleyip içerisinden geçiriyorum. Şimdi bu kısımda ikinci sırada şuradan göstermek istiyorum. İki modelin arasına denk gelmesi için kenar kısımlarına yarım model koymamız gerekiyor. İlk önce yarım modelle başlayacağız ve yine yarım modelle bitireceğiz. Bu sırayı da göstereceğim. Bundan sonra zaten üçüncü sırada yine ilk sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. İpimi geçirdim, pembe ipime geçtim. Pembe ipimle kenar kısmından üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Hemen buradan itibaren başlıyorum trabzanlarımı yapmaya. dört kez doladım. Şu ilk kenar kısmı, kenar trabzanımın altındaki hemen ilk ilmeğime şöyle arkadan yine geçirdim. Yine ikişerli olarak dörtlü trabzan yapacağım. Dörtlü trabzanımı yaptım. İlk olduğu için dört tane doladım. Burada dolamış olduğumuz ipimiz kalmayacak ilk trabzanda. İkinci de yine beş kez dolayıp aynı noktaya trabzanlarımı yapıyorum. Dörtlü trabzanımı yaptım. Bir tane bakın doladığım kaldı. Tekrar beş kez doladım. Aynı noktaya yine dörtlü trabzanımı yaptım. Kenar kısmı olduğu için, yani yarım model olduğu için şu kenar zincirimde dahil olmak üzere dört tane trabzanım olmuş oluyor. Burada bu şekilde bırakıyorum yarım model olarak. Üzerine bir kez doluyorum. Yine alt kısımdan yedi tane sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedincinin yine şöyle arkaya doğru battım. İçerisinden bir tane ilmeğimi aldım. İkisini birlikte çıkardım. Tekrar buradan dört kez doladım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye yine arka kısımdan çıkardım. İkisini birlikte yine ikisini bir ve sonuncuyu da alıyorum. Yine bu ilk trabzanımda doladığım ilmeğim olmayacak. beş kez doladım. Aynı noktaya yine toplamda yedi tane trabzan olacak şekilde dörtlü trabzanlarımı yapıyorum. Yine yedi tane modelim trabzanımı aynı şekilde yaptım. Tekrardan bir tane doluyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye şöyle arkadan batarak ilmeğimi aldım. Şöyle ikisini bir çıkardım. Tekrardan ilk trabzanıma dört tane doluyorum. Şimdi en sona yine altı tane sayıp yedinci sonuncuya denk geldiği için benim buradan aynı şekilde başta yaptığımız gibi şöyle çıkardım. beş kez doluyorum. Dörtlü trabzanımı ikincisini yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Başta bir tane de zincirimiz vardı. dört taneydi. Buraya da dört tane yapacağız. beş kere sardım. Buraya yine dördüncü trabzanımı da yaptım. Tekrardan geri dönüşü sağlıyorum. Tek tek tüm ilmeklerimi çıkartıyorum. Sıra başına kadar topladığım ilmekleri çıkarmış oluyorum.
Şimdi üçüncü sıraya geldiğimizde de aynı yöntemi, birinci sırada yapmış olduğumuz yöntemin aynısını yapacağız. Burada başlangıçta bir sıra tunus işi temel sıramızı yapmıştık. Dilerseniz iki model arasında bir sıra daha gidip gelebilirsiniz. Ben bu modeli o şekilde denedim. Bakın bir sırada araya düz tunus gidip geldim. Bunu da daha farklı yapmak istedim ama tun bir sıra düz gidip gelmeseniz de olur. Renk değişimi yapmayacaksanız, tek renk yapacaksanız araya bir sıra düz tunus işi gitmenize gerek yok. Ama çok renkli yapacaksanız benim gibi bu şekilde bir sıra aralarına ya da iki sırada gidebilirsiniz. Modelimiz bu kadardı. Dediğim gibi istediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Daha çok yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz değişik bir model. Ben çok beğenerek ve severek yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.